Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Blender üç nokta ikiye yeni eklenmiş olan Caustics özelliğini inceleyeceğiz. Caustics özelliğini aktif hale getirerek nesnelerin şekillerini gölgeler üzerine yansıtabilmemiz mümkün olmaktadır. Böylece çok daha gerçekçi renderlar alabilmemiz mümkündür. Gelin bu özelliği oldukça temel düzeyde örneklendirelim. Küpümüzü silelim. Bir tane zemin oluşturalım plane ile. Bunu biraz büyütebiliriz. Şimdi buraya bir tane silindir nesnesi ekleyelim. Bunu bir bardağa dönüştüreceğiz. Şöyle Z ekseninde bir derece yukarıya çıkarabiliriz. Evet, edit moduna geçelim. Bunun alt kısmını seçelim. E, yüzey moduna geçtikten sonra S ile bir miktar şöyle küçültebiliriz. Object moduna geçtikten sonra bunu bir miktar daha şöyle küçültebiliriz. Sonra tekrar bu nesneyi şöyle yaklaşık olarak zemin üzerinde bir yerde tutabiliriz. Şimdi gelin bu bardağımıza birazcık şekil verelim. Tekrar edit moduna geçelim. Yüzey modundayken yüzey moduna üç ile geçiyorduk. Buradaki yüzeyimizi X Faces ile silebiliriz. Kontrol R ile bunun yüzeyinde çeşitli kesikler oluşturalım. E şimdi tekrardan yüzey modundayken alta basılı tutarak buradaki kenarların tümünü seçelim. Shift'e de basılı tutarak beraberce belli kenarları beraberce, yüzeyleri daha doğrusu şöyle bir seçebiliriz. Evet, şimdi bu yüzeyleri extrude edelim iç kısma. Bunları extrude along normals'la normal değerlerinde birazcık içeriye doğru şöyle çekebiliriz. Evet, bu kadar şekillendirme yeterlidir. Şöyle bir object moduna geçelim. Buna shade smooth diyelim. Burada daha iyi bir şekilde görüntülenmesi için Normals'ta Auto Smooth aktif hale getirilebilir. Object Data Properties bölümünden, yani nesne verileri özelliklerinden. Şimdi Z ile Rendered alanına bir geçiş yapalım. Şu anda e, render motoru Eevee'dedir. Bunu Cycles almalıyız. Şöyle ışıkta da bir değişiklik yapalım. Işığı şöyle bir kenar modunda şuraya bir yere alabiliriz. Bu ışığımızı da sun'a alalım. Yani güneş ışığına. Işığı şöyle şu tarafa bir yere kaydıralım kenar modundayken. Bir bakalım. Tepe modunda da ışığı şöyle bir G ile taşıyalım. Şurada bir yerde tutabiliriz. Döndürelim. Evet. Buradaki değer çok yüksek. Bunu şöyle ona alabiliriz. Şimdi gelin bu bardağımıza bir de bir glass materyal ekleyelim. Yani cam materyali. Hemen materyal özelliklerine geliyoruz. Burada new ile yeni bir materyal ekliyoruz. Buradaki materyalimiz Principled B S D F'tir. Bunu şöyle bir glass'e alabiliriz. Bardağın tamamen şeffaf olabilmesi için roughness'ı tamamen Sıfıra alabiliriz. Bu arada bardağın rengini de isterseniz değiştirebilirsiniz. Şöyle mavi tonlarda bir renk belirleyelim. Şimdi burada dikkat ederseniz bu bardağın üzerindeki şekiller buradaki gölgeye yansımıyor. Bu şekilde bir render aldığımızda buradaki gölgenin yeterince gerçekçi olmayacağı açıktır. İsterseniz bir tane render alalım. Kontrol Alt ve sıfıra basalım. Kamera açısını bir ayarlayalım. Evet, şu şekilde şu zemini de birazcık daha büyütebiliriz. E şimdi render özellikleri bölümüne gelelim. Burada maksimum samples değerini şöyle bir yüzle sınırlandıralım. Burada oldukça basit bir render yapacağımız için yüksek değerler girmemize gerek yoktur. Burada bir render alalım. Evet, render sonucumuz bu şekilde. Bu slot birde kalabilir. Şimdi slot ikiye alalım. Yeni bir render alacağız çünkü. Kapatalım burayı. E şimdi Caustics özelliğini aktif hale getirelim. Burada Caustics özelliğini üç farklı nesnede aktif hale getireceğiz. Öncelikle ışığımızı seçelim. Eğer buradan seçilmesi zorsa sağ tarafta Outliner bölümünden Light'ı seçebilirsiniz. Hemen ışık özelliklerine gelelim. Burada Shadow Caustics özelliğini aktif hale getirelim. Sonrasında bardağı seçelim. Hemen burada e, nesne özellikleri bölümünde Shading'e, gölgelendirmeye gelelim. Burada da Cast Shadow Caustics'i aktif hale getireceğiz. Yani buradaki nesne üzerindeki şekilleri yansıtacak hale gelecek. Gölgeye yansıtacak hale gelecek. Bunu da aktif hale getirebiliriz. E şu anda hala bir değişiklik görmemekteyiz gölge üzerinde. Zemini seçelim. Zeminde de Receive Shadow Caustics'i aktif hale getirelim. Şu anda bunu aktif hale getirdiğimiz zaman dikkat ederseniz şöyle bir yakınlaşalım. Bardak üzerindeki şekillerin gölgeye yansıdığını görmekteyiz. Şöyle ışığımızı bir seçelim. Bunu rotate ile şöyle bir hareket ettirelim. Evet, mesela şurada bir yerde tutabiliriz. Şu anda bardak üzerindeki şekillerin gölgeye vurduğunu görmekteyiz. Işık seçiliyken ışık özelliklerine gelelim. Burada açı değerini değiştirerek nesne üzerindeki şekillerin gölgeye daha net bir şekilde düşmesini sağlayabiliriz. Mesela şunu beşe getirelim. Açıyı beşe getirdiğimiz zaman nesnenin üzerindeki şekillerin gölgeye daha net bir şekilde vurduğunu görmekteyiz. Şimdi burada tekrar bir render alalım. Evet, render işlemimiz tamamlandı. Bu render sonucunun özellikle gölgeler düşünüldüğü zaman çok daha gerçekçi olduğunu görmekteyiz. E şimdi gelin Caustics kapalı iken bunu bir karşılaştıralım. Slot birde Caustics kapalı iken yaptığımız render var. Bu render'a bakın. Bir de Caustics açıkken Render sonucuna bakalım. E şimdi bardak üzerinde çeşitli değişiklikler yapalım. Modifiers bölümünde bardağa şöyle bir solidify ekleyerek bardağa bir miktar daha böyle bir kalınlık verebiliriz. Kalınlığı verdikten sonra bardak üzerindeki şekillerin gölgeye çok daha net bir şekilde yansıdığını görmekteyiz. Buradaki kalınlığı artırdığınız zaman gölgede de çeşitli değişiklikler olacaktır. Mesela sıfır nokta sıfır üçe alalım bardağın kalınlığını. Bakın gölgedeki değişiklikler de buna göre değişmektedir. Evet, şöyle bir edit moduna geçelim. Bardak içerisindeki belli bölgeler seçilmiş haldeydi. I'ya basarak bunları inset ile daha da küçültebiliriz. Şöyle bir bakalım. İsterseniz bunu şöyle viewport modunu değiştirerek yapalım. Evet, sadece I ile olmuyor. I'ya iki kere basarak şöyle iç kısma küçültebiliriz. Tekrar shading modunu render'da alalım. Evet, şöyle bir geriye doğru bir gelelim. Evet, şu anda bardak üzerinde yapmış olduğumuz son değişiklikleri de hemen gölge üzerinde görmekteyiz. Sizler de Caustics özelliğini kullanarak özellikle gölgelerde oldukça gerçekçi renderlar alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Sonraki Blender derslerinde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, mutlu kalın.